Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. E, iki bin yedi model Fiesta aracımız. Ustacım ne yapıyor araba?
Klima, klima kompresör kasnağı devreye girmiyor.
Arızamız ne? Evet.
Bobini arızalı.
Evet. Bunun için önce dışarıdan bir ölçüm yaptık.
Bob
Bunların devreyi sağladığını gördük. Daha sonra söküm aşamasına giriyoruz. Söküm için önce ee, hemen kısacık şuraya geçelim. Şöyle başlangıç için başlangıç için üst civatayı alıyoruz. Sonra bunu çıkartabilmek için kayışı gevşetiyoruz. Kayışı gevşettikten sonra bu kasnağı alıyoruz. Birinci kasnak. Sonra bunun içinde bir sekman var. Sekmanı alıyoruz. İkinci parçayı alıyoruz. Sonra bu sekmanı alıyoruz. Aradaki pulu unutmayalım. Ee, alalım ustacım onu oradan. Bu şekilde dışarı alıyoruz. Koy onu düzgün bir yere. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bakın bu e, bobinin içinde normalde zaman içinde bu Fiesta'larda şurada bir sigorta varmış bakın.
Bobin.
Sigorta değil mi ustam bu?
Evet.
Güzel. Burayı daha önceden zaten açmışlar, kapatmışlar, kabloları parçalamışlar. E, burası iletkenliği sağlıyor. Şimdi o şeyi gösterir misin? Testi. Evet, güzel. Bunun ölçümü bu şekilde yapılıyor. Var. Peki şimdi sigorta üzerindekini gösterir misin? Ya da evet. Şöyle çekelim.
Şu an değer göstermiyor. Sigorta atık olduğu için.
Göstermiyor. Evet. Peki burada nasıl bir işlem uygulayacağız usta?
Şu ikisinin arasına köprü
Köprü yapılacak.
düz bağlayacağız.
Ee, bu videonun devamına bunu ekleyeceğim. Peki biz bunu neden söktük? Arabaya ne yapmıyordu bu?
Klima kasnağını devreye sokmuyor. Kom- kompresörün kasnağını devreye sokmuyor.
Yani biz klimayı açtığımızda klima çalışmıyor. Doğru mu?
Çalışmıyor. Evet.
Tamam. Bu manyetik alanı mı sağlıyor?
Aynen. Aradaki balatayı kendine çekiyor.
Kendine çekmesi için manyetik bir alan sağlayacakken bakın şurada çok basit bir sigorta varmış. Normalde bunu kaldırıp atılıyor değil mi bu?
Evet.
Ortalama maliyeti ne bunun iki bin yirmi dört yılı için?
üç bin ile iki bin beş yüz arası.
Peki bu şekilde işçiliği biz kendimiz yaptık. İşçiliği bir kenara koyarsak bunun şu anki maliyeti ne olacak? Bir lehim mi?
Sıfır. Lehim. elli kuruş.
Bu kadar değil mi?
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, klimanın çalışma anını ve bunun e, birleştirdikten sonraki direncini de videonun devamına ekleyeceğim. Şimdi hoşça kalın. Vereyim biraz daha.
Yok, yeterli. Şurada var mı?
Evet ustam, lehim tamam herhalde.
Evet.
Şimdi bir test edelim. Devre tamamlandı diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi artık toplayacağız ve test mi edeceğiz?
Evet.
Göreceğiz. Hadi kolay gelsin.
Şu lehimi vereyim sana. Sağlamı. Belki.
Arkadaşlar sistem toparlandı. Kayışımız yerinde. Bas ustam. Klimayı devreye al. Evet, şu anda devreye girdi. Klimayı devreden çıkar. Tekrardan devreye al. Tabii arkadaşlar şu anda göremiyorsunuz ama nasıl ustam soğutması?
Buz gibi.
Oo, hakikaten çok güzel. Zaten şey devreye giriyor. Manyetik alanı topluyor. Evet arkadaşlar, bir parça lehimle arabayı çalışır hale getirdik. İşçilik hariç e, sadece parça için üç bin beş yüz lira bir fiyat belirlemişlerdi. Yani yer yer değişiyordu. iki bin iki yüzden üç bin beş yüz liraya kadar değil mi? Marka marka.
Evet.
Artı işçilikti. E, çözdük. Yani e, tabii ki bakın evde yapabilir misiniz? Sekman penseniz varsa e, on beş anahtar, bazılarında on yedi anahtar oluyor kayışı attırabilmek için. E, geri kalanı biraz dikkat ve havye ve lehim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.